Bugün bayramın ilk günü. Soluğu bir sahilde aldık. Yine aynı şekil taş aramaya devam ettik. Bir miktar topladık. Akşama inşallah bunları göstereceğim inşallah. Güzel taşlar. İnsanlar olmadığı için deniz gayet berrak. Değerli dostlar, şimdi geçen aramamı akşam yayınlayacağım demiştim ancak müyesser olmadı. Ancak şu ana nasip oldu o arama sonucu bulduğum taşları göstermek. İşte şimdi gösteriyorum. Birinci taşımız şöyle bir şey. Güzel, bayağı bir saydam, güzel, şeffaf bir taş. Yani dikkat çekici bir şeffafiyeti var. Şöyle. İkincisi de şöyle. Zannedersem bu herhangi bir şeyin fosili olabilir. Veya artık kristalleşmiş bir kaya olabilir. Çok fazla emin olmamakla beraber. Ondan sonra şöyle. Muhtemelen ya kalsedon ya opal. Ancak oradayken güzel görünüyordu. Ben de aldım. Şimdi güzel. Üstte bir katman var. Şöyle ufak güzel taşlar var. Muhtemelen şeffafiyeti de var. Bu biraz yani mora çalan bir renk hakim bunda. Işık geçirgenliği yönünden. Şöyle bir taşımız var. Bu da gayet güzel. Şeffaflığı olan güzel bir taş. Şöyle içinde güzel çizgiler olan bir, artık opal mı desem, kalsedon mu desem tam emin olmadım. Ancak güzel ufak ince çizgiler olan bir taş. Yani muhtemelen işlemede çok güzel bir desen verebilir diye düşündüm. O şekil aldım.
Şöyle güzel bir taşımız daha var. Bunda ince hatlarla, aslında üzeri muhtemelen kireçle midir artık neyle ise örtülmüş. Ancak ince bir kristalimsi yapı var. <clears throat> Şöyle bir parçamız daha var. Bu da güzel. Hava gayet güzel diyor. Sahilde de bayağı bir aramaya elverişli şey vardı. Ya nasıl diyeyim? Aramaya elverişli bir zaman dilimiydi. Ancak tabii biz yine de kimse yanlış anlamasın, bizim bir rahatsız olan bir çocuğumuz vardı. Onunla ilgilendiğimiz için bize bir kolaylık var o konularda. Yani o konularda onu gezdirmek babından herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Şöyle güzel bir taşımız var. Bunun da şeffafiyeti var. Kısmı kan taşı tarzında şeyi de var. Yapısı da var. Ondan sonra şöyle güzel, aslında farklı farklı renklerde, tonlarda bir taşımız da var. Bir kısmı farklı bir renkte, diğer kısmı farklı bir renkte, öteki kısmı bambaşka bir renkte. Şöyle bir taş vardı. Böyle yani şeffaflıkla ilgili bir durumu yoktu ancak yapı olarak dikkatimi çektiği için onu aldım. Bu da güzel bir şey. Desen olarak güzel. Şöyle güzel bir taşımız daha vardı. Ufak ama güzel sonuçta. Şeffaflığı olan. Şöyle güzel bir taşımız var. Bu da ufak. Ancak güzel, renk tonu bakımından farklı bir renk. <clears throat> Bu da farklı bir taş. Opal veya kalsedon diyebiliriz. Bu da güzel. Bu da gayet güzeldi. Bunu böyle gayet güzel bir şey var. Işık geçirgenliği de var. Evet. Şu da muhtemelen gayet güzel bir parça. Ancak üzeri tuzla örtüldüğü için öyle farklı bir renge büründü. Bu beyaz aslında beyaz değil yani. Bu beyaz toz, tuz yani. Bir de şöyle bir taşımız var. Bunun da ışık geçirgenliği vesaire var.
Bunu da güzel, bu da güzel bir parça ama ufak. <clears throat> Yani şu parça da var. Şu parça muhtemelen ağaç fosili diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir parça var. Evet, bunun da ışık geçirgenliği var. Bir de şöyle bir parçamız var. Işık geçirgenliği olan güzel bir parça. Ve şöyle güzel bir parça, gayet güzel bir parça. Dikkat ederseniz içine kadar ışık işliyor öyle ilk andan. Bunlar ufak parçalar. Işık geçirgenliği olan ufak parçalar. Şöyle. Şu da yapı bakımından gayet dikkatimi çeken bir taştı. Şöyle ki gayet güzel bir desen var içinde. İşlenmesi halinde gayet güzel bir desen verecek. Çok güzel bir deseni var yani. Şöyle ufak ama güzel bir parçamız daha var. Sonra biraz hızlı geçmeye çalışıyorum. Fazla vaktinizi almasın diye. Şöyle güzel parça var. Güzel bir parça daha var. Yani aramamıza değdi. Yani ufak da olsa güzel parçalar bulduk. Yani şöyle güzel bir parça daha var. Muhtemelen ışık geçirgenliği açısından güzel bir parçadır. Bunlar genelde ışığı güzel yansıtıyorlar. Bu tarzda. Şu da güzel, güzel, gayet güzel. Şöyle iki taşımız kaldı. Şöyle. Şu da yapı olarak güzel. İşlenmesi halinde güzel bir desen verecektir diye düşünüyorum. Tüm arkadaşlara izledikleri için teşekkür ediyorum. Dün bayramın birinci günüydü. Sahilde aramamızdan hasıl olan taşlar bunlar. Koleksiyonumuza ekledik.